Merhaba arkadaşlar, Forever Games'te yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Hep Hunger Games diye giriş yapıyorum ya, alışkanlık olmuş artık.
Aynen aynen.
Need for Speed World Gear oynayacağız bugün. Eğer beğenirseniz serinin devamı için like atarsınız, izlersiniz falan, onu biz anlarız. Arabam da bu. 12 levelim, Scirocco kullanıyorum.
Almancasından ben 13'üm.
<laughs> Geliştirebileceğim kadar geliştirdim arabayı, artık yeni parçalar yok. 180 bin dolarım da var.
Ah, benim de 114.
Ve çıkalım hadi.
Dolar değil o bu arada.
Heh, neredesin? Geldim ben yola.
Ben gittim oradan.
Ya niye gidiyorsun?
<laughs> Tepeleniyorum dur.
Şimdi bir saatte TP'lenemeyeceksin.
Tepeleniyorum, bana ne? Tepeleniyorum.
Ha, 23-25 FPS falan alıyorum ama umarım kasmaz.
Geldim lan, neredesin?
Heh, gel gel.
Hı, gel lan.
Gel önündeyim, gel. Yani oha!
Kaç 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 kaç.
Araba uçtu. <laughs> Gel hadi. Bu yarışa gireceğiz.
Beni bekle. Bu yarış ama.
Ha, bu arada Muhammed'in arabasını da göstereyim, şu dandik ezik yeşil arabası. İki tane yeşil araba var ama.
Fıstık yeşil lan, bak şu harika dedi.
Şu BMCK olan şu işte.
Neyse hadi çok şey multiplayer'e tıkla.
Hadi çok oyunculuğa tıkladım ben. Sürücüler bulunuyor.
Aa, hep buluyor buluyor ama başka başka buluyor.
Evet, hep başkalar bulunuyor.
Buldu.
10 saniye oldu benim, 11 saniye, 12 saniye.
Ben girdim. İkilik boş yer var.
Benim de buldu, girdim.
Hayır.
Sen yoksun.
Sen de yoksun ve burada iki kişilik boş yer var yani.
Adamlar var ama sen yoksun. <laughs> Bizde de 3 kişilik var.
Çık çık çık. Çık.
Sen çık gel. 2 kişi kaldı. Son 20 saniye.
Kaç saniye?
20 saniye. Arabam güzel ama ya. Seviyorum arabamı. Böyle üstü daha da güzel. <laughs> Kendi modifiyemiz. Bir tamponunu takamadık ya. Bir tampon takabilseydik. D klasım.
Bunu takarız ya.
Parçalarım bunlar.
Ah, ben ama seni yenmekten bıktım artık ya.
<laughs> Tabii canım.
<laughs> Dandik dandik fare gibi arabası var. Kanka çık yarıştan, çık beraber oynayalım bari.
İyi tamam. Hayır başladı. Neyse dur oynayayım şunu.
Ya ne pislik herifsin sen. Ben de iki kişilik ya iki kişilik boş yerlik yarıştan çıktım ya.
<laughs>
Git ya, ben gidiyorum ya. Ya git buradan ya. Ben gittim ya.
Bir daha gir, bir daha gir, bir daha gir.
Kendimi yollara atıyorum ben ya. Git.
Tamam. Ah.
Otoban yok mu lan burada?
Evet, Nost'la başladım.
Ya otoban yok mu burada ya?
Hı.
Yapacağınız yollara ya. İnsan ya, ben gidiyorum ya.
Bir tane daha Scirocco var, hem de bayağı güçlü zaten.
Ya sus. Fare gibi arabam var, hızlanmıyor.
Hayır sen sus.
Benimki fil gibi tipsiz.
Hı, kazan.
İyi ki yapmışsın. Ne pislik herifsin sen ya. Bak yine atarlandım ha. Tansiyonum çıktı.
Sakin ol, sakin ol ya.
<laughs> Öf ya. Gidiyorum ben ya. Attım kendimi tren yollarına. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun.
Evet, böyle bir yarışıyoruz.
Jantlarımı da yeşil yaptım ha.
Hayır, kestirmeyi kaçırdım.
Jantlarımı da yeşil yaptım, gördün mü?
Görmedim, nereden görüyorum? Senin jantlarını mı izliyorum ben?
Evet. Sen jantlarımı çok beğenmiyor muydun?
Sapan fırlayışı. Adı buymuş bunun.
Tövbe estağfurullah.
Adı buymuş. Hı! Oyunu bilmeyenler için söyleyelim, bunun normal Need for Speed'lere benzemiyor.
Saplanarak fırlandı.
Carbon ve Most Wanted'ın karışımı haritası. Arabalar daha çok daha farklı.
Evet.
Skill'ler öyle NOS bildiğimiz gibi shift'e basınca olmuyor. Bire basıyorsunuz, eğer NOS'unuz varsa oluyor.
Yani nosumuz öyle kendiliğinden dolmuyor böyle hızlı giderken veya drift yaparken o tarz.
Huhu! Hı!
Burada bir tane Lamborghini var.
Öyle bir kaza yaptım ki arabamın eminim %10 hasarı olmuştur.
Benim zaten %75 mi hasar mı ne vardı?
Ha, bu sefer kestirmeye girdim.
Dın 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 dın.
Hiçbir zaman giremiyordum bu kestirmeye de önümdeki sağ olsun. Girmeme yardım etti.
Benim o. O benim acanım.
Hayır, yüzde bitmek üzere yarış. Ah, ah, birinciyim. Hayır. Ah, ikinci bitirdim, son anda geçti beni be.
Ezik. Şey girelim mi?
Olsun, güzel yarıştı.
Time sıkıp girelim mi? O güzel oluyor. İkimiz.
Tamam, onu bir tane çekiyoruz ondan. Bekle, paralarımı alıyorum şu anda. 5000 verdi. Güzel olsun.
Zaten parayla yapacak bir şeyimiz kalmasa anca araba değiştirmemiz lazım.
Dur.
Arabalar da çok pahalı böyle 600 binler en ucuzu.
Ya of, bu ne ya? Kalkan verdi.
En ucuzu 600 bin veya 500 bin de bildiğim kadarıyla.
10 saniye bekle, sen git istediğine, bana davet gönder. Hadi.
Underground giriyoruz. Girelim mi?
Tamam, bitti benim.
Özel yapıyorum.
Gönder istek.
Geldi.
Hayır.
Abi sen yolla, ben gönderince gelmiyor sana ya.
Of. Underground mı dedin? Outlaws var. Bekle. Underground'ı buldum, tamam. Evet, Muhammed'e istek gönderiyordum en son. Gelmedi mi?
Hı.
Nasıl gelmez?
Gönder.
Gönderiyorum. Dur, iptal ettim. Özel kaçış. Sağ tıkla diyor, tamam. Gönder, gönder, gönder. Gelmiyor büyük ihtimalle.
Evet.
Neden gelmiyor? Dur, başka bir yer deneyeyim.
Hı.
High stake yok, Outlaws'ı yapalım. Outlaws güzel. Özel kaçış.
Hı.
Hala gelmiyor.
Evet.
Allah Allah. İlginç. Senden mi benden mi?
Ya join'le bir tanesine ya fark etmez. Hangisine?
Outlaws'a ışınlandım ben. Ay join yapacaktım aslında. Neden şey yaptım ki?
Outlast nerede?
Ortalarda. Hep onu oynuyorduk, unuttun mu?
Ha buldum. Bulamamışsın.
Evet, adam var büyük ihtimalle hemen bulduğuna göre. Evet, 3 kişiyiz. Çıktı bir tanesi.
Burada.
Arabası ezik.
Geldim, sen yoksun.
Evet, sen de yoksun. Tıkınan Muhammed Bey.
<laughs> Ne yap?
10 dakikaya geçmesin video, o yüzden saat habire kontrol ediyorum. Büyük ihtimalle bunu oynadıktan sonra kapatırım videoyu. Çünkü uzun sürüyor zaten.
Aa, niye gelemiyorum ben ya hiçbir şey. Veya sen gelemiyorsun.
2 kişiyiz biz. Evet ya, hep aynı yerlere giriyoruz ama bir türlü şey yapamıyoruz. Of, arabası güçlü bunun, oha. Aynı arabamız var. Scirocco, Scirocco. O nasıl daha güçlü yapıyor bakayım. Ay, motoru da çok dandik hem de. Neyse. 15 saniye var. 4 kişiyiz biz.
Bence de. Ben de kişiyim.
İşte benim arabamın özellikleri de bu. Skill'lerim şunlar.
<laughs> Seni göster yani herkes oynayan herkes oyuna bırakır yani korkularından.
İşte bunlar da parçalarım. Siyah renk falan filan. 21 inç teker jantlarım var, haha. Rüzgarlığım 10 numaradır. Aa, başladı.
Benim de.
Hadi bakalım. Bayağı bir uzun sürecek gibime geliyor ama. Bekle, ben bir kapıyı kapatayım.
Bu altın dakika sürer ya. Ben de çaktırmam, arka planda tıkınıyorum. Çaktırmayın. Sağ soldan bahsederim.
Bu neden yükleniyor da kaldı?
Ben girdim valla.
Benimkisi yükleniyor da kaldı. Evet arkadaşlar, az önce nedense oyunum çalışmayı durdurdu. Oyundan attı beni. Bakalım şimdi tekrar gireceğiz.
Ya git polis misin desin bot. Şu barajı yıkayayım ya, güzel. Güzel oluyor baraj yıkmak.
Hı hı.
Baraj yıkma şeyinden 27 tane var. 37 tane mi lan o? Yok 27'ymiş.
Evet, işte arabamız da bu. Ya bir takım kaçma şeyinden çekseydim. Böyle gösterme amaçlı tutacak mı tutmayacak mı falan.
Böyle eğlenceli oluyor ya.
Katıl hemen.
Ben yarıştan daha çok eğleniyorum bundan.
Oo, da bir dakika var. Bekle bir dakika. Ha evet, bol bol duraklamalı bir video oldu bu.
Hem de ne bol.
Ay, ne yapalım? Cumartesi bugün.
Bol bol duraklamalı ve tıkınmalı bir bölüm.
Beyefendi karnı acıkıyor biri, ne yapalım? Doymuyor ki bir türlü hatta.
Böyle ben acıktığımdan değil. Ben acıktığımdan değil ki.
<laughs> Zor, zorla yediriyorlar.
Ne baktım annem getirmiş yanıma.
<laughs> Hadi ya, daha 15 saniyesi var.
Videodan önce yemedim ya. Videoyu açtık. Baktık annem geldi verdi yemeği.
Oğlum videoda aç kalma diyordur şimdi.
<laughs>
Oralarda aç kalacaksın, üşüyeceksin falan.
Ha, sen bir de espri yap.
Dayanıklılık %95. Ah, sonunda başlayacak galiba. Başlasın artık. Az önce de attı burada. Ah sonunda. Oh be. Evet, Team Escape'ı bilmeyen varsa burada polislerden takım halinde kaçıyorsunuz. Birinci veya sonuncu olmanız önemli değil. Önemli olan bitiş çizgisini yakalanmadan geçmek.
İki kez yakalanma hakkımız var bu arada.
Böyle evet, en fazla iki kez yakalanabilirsiniz. Birinci de yakalanırsınız, ikinci yakalandığınızda bir daha başta respawn yapamazsınız.
Birinci yakalandığınızda birinci kimse ona tekrar 10 saniye sonra spawnlıyorsunuz.
Böyle basitten başladık ama böyle barajların ortasından böyle boşluklardan geçtiğimize bakmayın, çok zorlanacağız çünkü.
Ya uzun yola girdim ya.
Ben de kestirmeye kaçırdım.
Ya vurmasana polis, arabamın boyası çiziliyor.
İkinciyim.
Jantıma vuruyor. Pislik. Jantıma vurma. Niye vurursan vur, jantıma vurma. Oha, karşıdan jip geldi. Oha, ikimiz de uçtuk.
Buradaki skill.
Kanka havada takla attım.
Of of, yakalanıyorum, yakalanıyorum.
Havada takla attım.
Oha. Bu arada buradaki skill'ler de daha farklı.
Jip var.
Burada baraj yıkmak için o bir tuşuna bastığımızda garip bir şey var. Bakın göstereyim. Güm gibi böyle uçurabiliyorsunuz.
Ben bitiremeyeceğim. Benim daha 3000 metrem falan var.
Hayvan gibi takla attı adam.
Adamlar bitirdi bile ya.
İkiye basınca böyle bir de biz yaptığımız zaman bizim haricimizde başkaları da takım arkadaşlarımız da bunu kullanabiliyorlar.
Aa bak mesela şimdi bende oldu ama siz göremediniz tabi.
Ha yani şöyle mesela ikiye basar bir tanesi.
Takım arkadaşım
Ya da ben basarım. Uf, taklattım. Taklattım. Araba ters kaldı.
yanınızdaki tüm polisleri fırlatır.
Araba ters kaldı. Dörde basınca 4 ne işe yarıyordu onu hatırlamıyorum.
Bitiremeyebilirim. 4 mü?
Ha, öyle bir şeydi.
Ben de 4, ben 4'ü değiştim. Ben 4'ü nitro yaptım.
Ah, onun ne işe yaradığını hatırlamıyorum. Herhalde kullanmadığımdandır. 3 tekerlekleriniz patladığında dikenlerden geçerseniz şey olan şey. Adam benden 9000 metre ileride.
Kanka 27 saniye. 300 metre 27 saniyede. Hadi. 20 saniye 250 metre.
Ben de bitiremeyebilirim. Birinci adam bayağı bir ileride çünkü.
Ben bitireceğim. Biz bitireceğiz.
Ya bir de böyle birinci adam erken bitirirse şey oluyor.
Hepimiz. Bitirdik biz.
Saniye şey oluyor.
Bir de herkes kurtuldu.
Bakalım. Birinci adam bayağı bir uzağımda. Arkamdakiler de bayağı bir uzak. Ben tam ortada kaldım şu anda.
Oha.
Aa, uzağımda değilmiş ya.
12.375 verdi.
Yaklaştım ben birinci adama. Sıyrıldım. Çok fena sıyrıldım.
12.000 verdi bana.
Geliyor. Sıkıştırdı.
12.000.
Benimki bitti.
12.000 iyi ya. Hı! Görmedim onu. Çok fena çarpıyorum polislere. Oh bakın arkadaşlar, bir tanesi bunu kullandı, bende de kullanılmış oldu ama etrafımda polisler olmadığı için ne işe yaradığını göremediniz. Kullandım, bakın uçurdum bütün polisleri, ben de kullandım. Etrafımdaki tüm polisler uçuyor. Uf. Karşıdan gelen polis yanımdakine çarptı. Kurtulmuş oldum. Evet, önümdeki adam sağ olsun barajı böylece yıkmış. Ben de beleşe beleşe geçiyorum böyle. Kestirmeden girelim.
Ben kendimi ileri attım ben o.
Çekil çekil önümden. Gene bayağı bir fark açtı önümdeki ama olsun.
Oyun güzel, oyun grafiksel açıdan da güzel yapmışlar ama arabanın fiziğini o kadar güzel yapamamışlar.
Aynen.
Bir GTA 4'teki gibi veya Need for Speed Aynen.
Drift hiç yapılmıyor yani. Drift olayı hiç yok.
Need for Speed Carbon'daki gibi güzel yapamamışlar drift olayını. Drift yaparken yani bildiğiniz yavaşlıyorsunuz yani hız kazanmak yerine.
Araba kaymıyor ki yani, yavaşlayalım yani.
İşte kaymıyor. Yani, normalde drift yaparken hız çok fazla kaybetmezsiniz ama burada çok kaybediyorsunuz arkadaşlar.
Bakalım bu 4 ne işe yarıyormuş. Aa, bu muymuş? İşte bu be. 4 çok işe yarıyor artık.
Neymiş o?
Hani rüzgarı kesiyor ya, arkadan itiyormuş gibi. Oh, hayvan gibi hızlanıyorum şu anda.
Hızlandırıyor.
Arkamdan itekliyorlarmış gibi.
Bende o yok galiba.
Benim varmış da 4 tane kalmış. Olsun, bu çok işime yarayacak. Huh.
Biz yeni araba almak istiyoruz.
Aynen.
Ama çok pahalı arkadaşlar.
Kaç? 200. Aa, ne 200 bini? 800 bin miydi neydi?
Ya 600 bin de var da. Yani şey yine de pahalı yani bir günde oynasanız diyelim bir gün bir iki saat oynasanız 100 bin yaparsınız ama ya bilmiyorum ya yine de zor yapmak.
Evet, ezer geçeri kullanaraktan polisleri böyle böyle ezebiliyorum. Huah! Çok hoşuma gidiyor bunu kullanmak. Allah, yolu şaşırdım.
Bir de arabayı arabanıza satabiliyorsunuz. Ama nedense ikimizin arabası da 43 bin tuttu yani nasıl olsun yani Mervan'ın arabası benimkinden daha iyi olmasına rağmen onun da 43 bin tuttu, benim de 43 bin tuttu.
Aynen. Evet, bunu kabul ediyor olmam beni mutlu etti. <laughs> Hem de videoda kabul ettim bunu.
<laughs> Seninki fare gibi ezik olsa da yapacak bir şeyimiz yok. Seninki daha hızlı.
Tamam. Evet arkadaşlar, birinci adam bitirdi, benim birinci adam.
Kabullenmem lazım.
Evet.
Bir de yarışta veya ne oynasanız birinci adam bitirince size 30 saniye falan veriyor.
Ben de bitirdim.
O 30 saniye içinde yarışı bitiremezseniz kazanmış sayılmıyorsunuz yani.
Aynen. Yeni bir başarım da kazandım ben.
Kazanacağınız paradan daha az para kazanıyorsunuz normalde.
Evet.
Yani bu bir yani azıcık iyi olmuş, azıcık kötü olmuş.
7000 verdi bana para olarak. Olsun.
Bunu 12.000 verdi. İlk videomuzu bence burada bitirelim. Kısa olsun.
Dur bekle, daha o A3 A, bakın kart çektim ikinci olduğum için Nitro artı 3 verdi.
Ve işte işini bitir yani. Ne yapacaksan yap. Sonra bitirelim.
Aynen, bir tane de hediye geldi. Şimdi o hediyeyi, hatta iki tane hediye gelmiş. Onları çekeceğim şimdi.
Hediye mi başarı mı?
Ya işte başarım kazanınca hediye de çekiyorsun ya. Evet, şu anda free moddayım. Şimdi size hediyenin nasıl çekildiğini göstereyim. Hepsi bekleyen ödüllerde.
Şunu alalım. Bu. Evet, bir tane. Oo, 20.000 mi nakit? Evet, 20.000 nakit kazandım. İkincisine bakıyorum.
Ben 8888 bin dakika kazandım.
Oh, bunların hepsini seçebiliyorum.
Sen ne diyorsun?
Oh maşallah maşallah. Power up geldi artı 10 hazır şeyi. Takım arka... Aa, Polis Team Escape şeyinden, skininden geldi. 1200 artı 500 nakit geldi. Bir de trafik mıknatısı artı 10 geldi. Olsun, trafik mıknatısım yoktu. Evet, Need for Speed World böyle. Muhammed kendi çapında takılıyor. Keşke beraber oynayabilseydik.
Evet, belki bir dahaki bölümde oynarız.
Allah, telefonumu düşürüyordum. Evet. Bir daha başka hani eğer izlenme falan gelirse, like, yorum gelirse yeni şeyler, yeni bölümler çekeriz.
Ben de çaktırmadan suyumu içeyim. Zaten aklımızda yani seriler var aklımızda.
Oynuyoruz işte böyle. Yani işte.
Çekebiliriz yani yeni seriler.
Ha, genellikle çarpamadım adamın içinden geçtim.
Yani genellikle Minecraft, Hunger Games çekiyoruz. Yani Minecraft'ın içinden başka modlar da çekebiliriz belki.
Ya sadece onu çekmek de istemiyorum ama neyse.
Hunger Games'e biraz çekmek zor oluyor. Yani kazanıyoruz kazanmasına da bazen her zaman video çekme şansımız olmuyor.
Aynen, videoda kazanamıyoruz bazen.
Ve video çekmiyorken de çoğunlukla kazanıyoruz. Ve video çekerken de şu bazen kaybediyoruz. Bazen şanslı olduğumuz günler oluyor. Bazen şanslı olduğumuz günler oluyor.
Veya fail oluyor. Faillerimiz çok meşhur olacak yani.
Aynen.
Onları silmeseydim o videoları. Ne biçim faillerimiz var.
Ay, çok çok güzel serilerimiz var ve bu arada benim böyle 100 abone özel falan fikirlerim var. Hatta şimdiden bir ipucu tarzı bir şey vereyim. Böyle kanal fragmanı gibi bir şey. Üstüne de çekiliş gelebilir yine.
Çekiliş gelir ya. Kanal fragmanı ne?
100 abonede.
Kanal fragmanını video geldikçe yaparız öyle. Abone özel değil de yani. Kanal fragmanı başka, 100.000 abone, ay 100 abone özel başka yani.
Ya benim yapacağım şey tam fragman gibi bir şey değil. Farklı bir şey. Onu ben sana sonra anlatırım. Şimdi videoda anlatmayayım da.
Neyse tamam.
Değişik bir şey yani tüm çektiğimiz videolardan bir şeyler toplayacağım gibi bir şey. Yani azıcık bir şey söyleyeyim. O tarz bir şey.
Anladım. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. İzlenme gelirse devamı gelir. Arabamın driftini yaptım böyle olduğum yerde. Hoşçakalın.